Eylül'ün ortasından itibaren sıkıntılı bir süreç var. Burada bir nefes alma dönemlerimiz var ilk birkaç haftası. Çünkü Merkür Retrosu bitti. Arkasından Uranüs Retrosu başladı ama Uranüs'ün retro olması iyi bir şey. Çünkü yörüngesi ters çalışan bir gezegen olduğu için retrosunda düzgün çalışıyor. Satürn retroda öteki taraftan. Satürn bizi kısıtlayan bir gezegendir. O da retroda olduğu için baskı ortadan kalkıyor. Yani ama tabii Satürn'ün de retroda olması şu anlama geliyor. İlahi alemin sınav dönemindeyiz aslında. Sınavdan geçenler 15 Kasım'dan sonra ödüllendirilir. Sınıfta kalanlar bir takım sorunlar yaşayabilir. Kimsenin karmasına girmemek bu dönemde. Haksızlık yapmamak, dürüst davranmak, ahlaklı olmak çok önemlidir.
Buradan izleyicimiz ne anlasın? Ben biraz açmayı seven bir yayıncıyım. Hani bu benim, Melda Hanım'ın şu an söylediği şey benim bireysel yaşamımı nasıl etkileyecek ve ben neye dikkat edeyim derse tavsiyeniz ne olur?
Kimseye haksızlık yapılmaması gerekiyor.